Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum efendim. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Evde yapabileceğimiz elimizdeki malzemeler ile gerçeğine en yakın aynı o tadı alabileceğimiz az malzemeler ile kahvaltılık çikolata yapıyoruz. Hemen malzemeler listesine geçtik. iki yüz milimlik su bardakları ile iki su bardağı fındık, bütün fındık kullanın sizler. Ben ölçülü bir kaba koydum. Yağ olarak sizler ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı ben Hindistan cevizi yağı kullandım. iki yemek kaşığı süt tozu, dört dolu böyle tepeleme, hatta beş de kullanabilirsiniz. Pudra şekeri yemek kaşığı olarak, çeyrek çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı kakao ve bir paket vanilyadan oluşuyor tüm malzemelerimiz. Bu şekilde iki su bardağına tekabül büyük bir kabım var demiştim ölçülü. Sizler klasik iki yüz milimlik su bardakları ile iki su bardağı fındık kullanabilirsiniz. Benim robotum küçük. Robotun içerisine koydum. Şöyle yakından da sizlere göstermeye çalışıyorum. Artık döndürebildiği kadar, gücünün yettiği kadar robotun çekmeye çalışıyor. Ara ara dinlendirdim. Bir müddet zaten hani çektikten sonra, daha doğrusu diğer malzemeleri, kakaosunu, yağını vesaire koyduktan sonra yarım saat kadar dinlendirdim. Buna rağmen soğumamıştı. Ama artık bu işlemi gün içerisinde tamamlamak istediğim için e, çok da fazla fındıklar ince hale e, gelmeden artık çikolatamı tamamlamış bulundum. İşte gördüğünüz gibi e, sadece fındıkları çektik biliyorsunuz. Mümkün olduğunca uzun e, süreli olarak neredeyse hani bir hayli ince olana kadar bu işlemi yapalım. Yağı çıkana kadar, kendi yağı, fındığın kendi yağı çıkana kadar pudra şekerini, süt tozunu, kakaoyu ve e, ben üç yemek kaşığı koydum. Aslında diliyorsanız iki yemek kaşığı da koyabilirsiniz ayçiçek yağı. Ben Hindistan cevizi yağı kullandım. Böyle hani o soğuğa girdiğinde katı bir hale e, geliyor. Ama böyle e, yerken de kokusunu alıyorsunuz. Bu yüzden Hindistan cevizi yağı hani e, çok önerdiğim bir şey değil. Donması açısından ben onu tercih etmiştim. İşte gördüğünüz gibi tüm malzemeleri robotun içerisine koyup tekrardan bir çırpma işlemi yapıyorum. Bakın bu şekilde. Fındıklar aslında minik minik de olsa görünüyor bakın. Yani robotumun gücü bu kadar. Daha ince, pürüzsüz olarak çekmiyor maalesef. Tabii ki bu işlemleri sizlere şu anki gösterdiğim kısmı göstermeden evvel çok uzun süreler çektim. Dediğim gibi yarım saatte dinlendirdim robotumu. Bir hayli sıcak ve de içindeki malzemeler de çok böyle ısınmıştı. Sanki böyle ocakta kaynatmışız gibi. Bu yüzden çok akışkan görünüyor. Zaten bakın Ee, şöyle bir kavanozum var. Daha evvelinde de içinde çikolata vardı, bitirmiştik. Ee, bakın zaten akışkanlığından birazdan sallayacağım kavanozu, göreceksiniz zaten. Çünkü robot kızdığı için, çok ısındığı için içindeki malzemeler de sanki pişirmişiz gibi. Bakın bu şekilde çok cıvık, çok böyle akışkan bir haldeydi. Ama hani dolaba koyduğunuzda kesinlikle donuyor. Bundan da emin olabilirsiniz. Bildiğiniz çikolata katılığında oluyor. beş yüz altmış yedi gram bir çikolata elde ettik. Daha doğrusu yüz elli iki yüz gramını kavanoza çıkalım. Yani üç yüz elli dört yüz grama yakın bir çikolata elde etmiş olduk. Yani marketlerden aldığımız gibi diyebilirim. Kavanozun tam ağzına kadar da dolmuştu zaten. Ekmeğimi de sürdüm şu şekilde. Gerçekten lezzeti mükemmel. Ama hani Hindistan cevizi yağı değil de ayçiçek yağı kullanırsanız daha verimli bir böyle hani tam çikolata, böyle vanilyası ile, her şeyiyle, aroması ile mükemmel. Ee, dediğim gibi gerçeğe en yakın çikolata diyebilirim sizlere. Ee, sizler de deneyin. İnşallah tarifimden memnun kalacaksınız. Bana destek amaçlı videomu e, sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişi sizlerin sayesinde ulaşmış olacaktır. Sormak istedikleriniz, görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Abone olalım, like atalım. Hoşça kalın.